Merhabalar arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10 Kasım 2020 Salı. 10 Kasım saat 9'u 5 geçe Gazi Mustafa Kemal Atatürk bugün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Atamızı saygı ve sevgi ile ölümünün 82. yıl dönümünde anıyoruz. Evet arkadaşlar, 10 Kasım 2020 günü koronavirüs verileri yine artmış durumda. Bakalım bugün kaç kişi hayatını kaybetti koronavirüsten, kaç kişi koronavirüsü yendi, kaç kişiye koronavirüs testi yapıldı, kaç kişi koronavirüse yakalandı, toplam ve günlük koronavirüs verileri birazdan sizlere açıklayacağım. Ama öncesinde yine her zamanki gibi koronavirüs tedbirlerini açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, sosyal mesafemize dikkat ediyoruz değil mi? Umarım dikkat ediyoruzdur. Sosyal mesafe önemli. İnsanlarla aramıza en az 1,5 metre mesafe koyuyoruz. Kalabalık ortamlardan her zaman kaçınıyoruz. İşimiz olmadığı sürece dışarıya çıkmıyoruz. Bu kış döneminde evde kalıyoruz. Evde kal Türkiye, evde kal Kahramanmaraş, evde kal insanoğlu diyorum. Evet. Zorunlu olduğumuz zamanlarda tabii dışarıya çıkabileceğiz. Onda yapacak bir şey yok. Çünkü hepimizin işi gücü oluyor. O yüzden dolayı çıkmak zorunda kalıyoruz. Ama bu sefer de kalabalık ortamlardan kaçınıyoruz. Çok ortamlara girmeyelim. Mesafemizi her zaman koruyalım. Maskemizi doğru takalım. Yanlış maske takmak koronavirüse yakalanmaya sebeptir. Bunu söylüyorum. Maskemizi ağzımız ve burnumuz kapanacak şekilde takacağız. Kimi insanlar gibi kulağına takmayacaksın, küpe sanki. Alnına takmayacaksın. Futbol kaptanları gibi koluna takmayacaksın. Boğazının altına bırakmayacaksın maskeni. Ne yapacaksın?
Ağzın ve burnun tamamen kapanacak şekilde takacaksın. Bu sizi hastalıktan korur. Maske takmayan çevrenizde gördüğünüz zaman da güzel bir dille uyaralım, onlar da taksınlar. Çünkü iki kişilik bir ortamdaysan sen maske takıyorsun, o maske takmıyor. Bu olmaz. İki kişinin bir anda takması gerekir. Bunu uyaralım arkadaşlar lütfen. Bu hususa da dikkat edelim. Temizlik kurallarına dikkat ediyoruz değil mi? Her zaman yemek yemeden önce, yemekten sonra, eve geldiğimiz zaman, evden çıktığımız zaman, dışarıda elimizi bir yere vurduğumuz zaman her zaman ellerimizi temizliyoruz. Ellerimizi 20 saniye sıvı sabun ile birlikte su ile yıkıyoruz. Ellerimizi su ile yıkamadan önce ağzımıza, yüzümüze, gözümüze, burnumuza, saçımıza hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Önce ellerimizi, sonra yüzümüzü yıkıyoruz. Ve sıvı sabunu suyla yıkayacaktık. Bu işlemler sonrasında kolonya ya da dezenfektan ile ellerimizi tekrar izole ediyoruz. Şu husus da önemli arkadaşlar, bunu söylemeyi daha önceki videolarımda unuttum. Elimizi yıkadıktan sonra duruladığımızda kendimize ait havluyu kullanalım. Herkesin kullandığı havluyu kesinlikle kullanmayalım. Evimizi, barkımızı titizlikle temizleyelim. Bulunduğumuz ortamı güzel bir şekilde temizleyelim. Değil mi? Birçok insanımız bunu yapıyor ama yapmayan insanlarımız da var. Bunları lütfen uyaralım. Evet, şimdi geçelim artık koronavirüs verilerine. Sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum. Ben vakalar daha önce şöyle bir göz gezdirdim. Yine artmış durumda. Şimdi tabloyu hemen açalım. Sevgili arkadaşlar, 20 Kasım 2020 Salı günü 146.198 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Evet, telefonum çaldı, kusura bakmayın. 2524 vatandaşımızın koronavirüse yakalandığı bu testler sonucunda tespit edildi. Bugünkü vaka düne göre az biraz düşmüş durumda. Dünkü vaka 2576 idi.
Vefat eden hasta sayımız bir bir artıyor. Bugünkü vefat eden koronavirüs hasta sayımız 87. 87 hastamız koronavirüsten hayatını kaybediyor yani. Farklı, farklı şekilde söylüyorum ki karmaşıklık olmasın diye. İyileşen koronavirüslü hastalarımızın sayısı düne göre 198 kişi arttı. Yanlış hatırlamıyorsam 198'di galiba. 2017 idi sanırım dünkü veri. Bu konuda emin değilim. Siz de yanıltmayalım. Öbür videolarıma, dünkü videoma tekrar kanalımdan girip bakabilirsiniz. Bugünkü iyileşen koronavirüs hasta sayısı 2215. Evet, bu haftaki hastalarda zatürre oranını dün vermiştim. %4.2, yine de tekrar söylemek isterim. Şimdi artmış dediğim duruma gelelim arkadaşlar. Artan bugünkü sayımız aktif değil. Koronavirüsü ağır hasta sayımız düne göre 134 kişi arttı arkadaşlar. 134. Tekrar söylüyorum. Dünkü sayı 2867 idi. Bugünkü sayı 3001. Çok fazla. Koronavirüsü ağır hastalarımızın artması demek hastalığın iyi olmadığını, durumun vahim olduğunu gösterir. Bu vahim olmasının sebebi de bizlerin tedbire uymamamızdır. Şimdi ben sizler demiyorum, bizler diyorum. İlla ki benim de gözümden bir şeyler kaçmıştır tedbir konusunda. Elimizden geldiğince dikkat ediyoruz ve daha da dikkat edelim arkadaşlar. Bakın gün geçtikçe vakalar artıyor. Evet, bugüne kadar Türkiye'de toplamda 15 milyon 419 bin 420 koronavirüs testi yapılmış Türkiye'de. 399.360 koronavirüslü hastalarımızdan, toplam koronavirüslü hastalarımızdan 11.059 koronavirüs hastalarımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. 342.501 koronavirüs hastalarımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Ve son olarak sevgili arkadaşlar, aktif durumda bulunan 45.800 koronavirüs hastalarımız var. Bu hastalarımızın tedavisi devam etmekte. İnşallah bu hastalarımızı da Evlerine sağ salim bir şekilde göndereceğiz. Bu koronavirüsü ağır hasta sayılarına ve de vefat eden hasta sayılarına düşmezler. İyileşenler arasına girerler inşallah. Hepimizin duası hastalarımızın iyileşmesi ve koronavirüsün tez zamanda ülkemizden ve dünyadan yok olması. Evet sevgili arkadaşlar, geldik bugünkü videolarımızın da sonuna, bugünkü videomuzun da sonuna. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Benimle kalın. Esen kalın. Hoşça kalın.